Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi Eskişehirspor karşılaşmasından sonra canlı yayında Ertuğrul Dalbastı ile beraberiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Okan abi.
Hatırlatmalarımızı yapalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenip mesajlarınızla destek olabilirsiniz. Süper katıl butonu ile desteklerinizi bekliyoruz. Motto Futbol nokta com'da da takipleriniz için, için çok önemli. Ertuğrul Hocam, Eskişehirspor Hakan Şapçı Hoca ile deplasmanda arka arkaya ikinci galibiyetini aldı. Bugün pek temponun yükselmediği karşılaşmada Eskişehirspor için önemli olan kazanmaktı. Bugün kazandılar. Maçla ilgili görüşlerini alalım.
E şimdi zaten maçtan önceki programda da ifade etmiştim. Bu maçlardan Eskişehirspor'un galibiyet çıkarması en önemli gayesi olur. Çünkü önümüzdeki süreç Eskişehirspor adına e, biraz daha zorlu fikstür e, olacak bir süreç olacaktı. Da, e, Karşıyaka maçları, Kütahyaspor maçları, önümüzdeki iki hafta Söke ile Tire maçları. E, bu maçlardan, e, bu maçlardan evet Balıkesirspor maçı da hakeza.
Balık.
Bu maçlardan e, puanları çıkarmak Eskişehirspor adına çok kıymetliydi. Bu geçtiğimiz hafta oynanan Afyonspor maçı, e, bu e, Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi maçı Eskişehirspor buradan ihtiyaç duyduğu puanları alıp e, çıkışa geçme arzusundaydı. Hakan Şapçı zaten geçtiğimiz hafta Afyonspor karşısında işleyen kadroyu çok bozmadı. Hatta ilk on birde e, net bir takviye de yapmadı. Yine aynı kadroyla bu maça da geldi. E, beklediğim gibi bir oyun söz konusuydu aslında Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedinin biraz daha Eskişehirspor'dan e, bir puanı koparmak, evinde mağlup olmamak arzusu içerisinde olduğu bir e, maçtı. Zaten Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi de ligin en fazla beraberlik yaşayan takımlarından bir tanesi. Hatta en fazla beraberlik yaşayan takımı. E, yine Eskişehirspor karşısında da benzeri bir formül e, tercih ettiler. Eskişehirspor'u daha e, alanı daraltarak tutmaya, Eskişehirspor'un e, oyun hacminin genişlemesine engel olmaya çalıştılar ama e, yirmi dördüncü dakikadan gelen golden sonra aslında Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedinin de maçı oradan döndürmesi çok zordu. Eskişehirspor e, aslında Tayfun'un bu bindirmeleri, Tayfun'un arka alana yaptığı bu bindirmeler, hücum aksiyonuna verdiği katkının Eskişehirspor adına ne kadar kıymetli olduğunu haftalardır e, belirtiyoruz. E, Tayfun Tatlı Eskişehirspor'un e, şu oyun şablonunda X faktörü haline geldi. E, biraz iş bu yönde gitti Eskişehirspor adına. Oyun daraltan bir Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi, kalabalık hücum etmeye çalışan, arka alana koşular yapmaya çalışan, genişlik kazanmaya çalışan bir Eskişehirspor. E, nitekim e, sonuç böyle neticelendi. E, Eskişehirspor istediğini aldı. Deplasmandan üst üste ikinci galibiyet. Zaten galibiyet parolasıyla çıkılması gereken de bir maçtı. E, puanları aldıkça aslında şu anda ilk beş sıraya da yerleştiler. E, şu an zirve yarışını yedi puan geriden takip ediyorlar ama önümüzdeki süreçte Karşıyaka ve Kütahyaspor maçları var. Bu maçlara doğru motivasyonları sağlayarak ihtiyaç duyulan puanlarla gelinirse sürecin Eskişehirspor lehinde işleme olanağının da halen var olduğunu kesinlikle söylememiz gerekiyor. Eskişehirspor daha e, hatları netleşmemiş bir üçüncü lig dördüncü grupta kendi yerini tayin etmeye çalışıyor. Kendi yerini belirginleştirmeye, şampiyonluk yarışında bir aktör olmaya çalışan bir Eskişehirspor var. Hakan Şapçı Hoca da geldiği, e, göreve geldiği noktadan beri iki galibiyet, bir beraberlik. Bu beraberlik Denizli İdman Yurdu karşısında. Onlar da ligin iddialı takımlarından bir tanesi. E, biraz iş bu yönlü şekillendi. E, maçta aslında e, çok yüksek tempoda yaşanmadı. İki oyunun çarpışması neticesinde oldu. Eskişehirspor istediğini aldı diyebiliriz şu etapta.
Evet, İzmir'de gerçekten Eskişehirspor çok değerli bir üç puan aldı. Bu karşılaşma öncesi oynanan karşılaşmalarda Kütahyaspor evinde Altay'ı iki sıfırla geçti. Denizli İdman Yurdu da Söke deplasmanında üç iki kazandı. Karşıyaka Uşak karşılaşması da şu anda oynanıyor. Hocam Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi az önce sizin de dediğiniz gibi ilginç bir takım. Yani bu maça gelene kadar sekiz maçta bir galibiyet, dört beraberlik ve üç mağlubiyetleri vardı. Gürkan Fettahoğlu Hoca pek bu alt liglerde alışık olmadığımız şekilde üç dört üç oyununu oynatan bir hoca. sekiz maçın beşinde öne geçmişler, bir kez kazanabilmişler ki o da Nazilli karşılaşması sanırım. İç sahada zaten galibiyetleri yoktu. Ve takımı sürükleyen isim de otuz dört yaşındaki Abdullah Kuzey, Abdülkadir Kuzey'di. O maçın altısında e, gol buldu. Eskişehirspor için az önce sizin de dediğiniz gibi beşinci sıraya yerleştiler. Artık bu aşamadan sonra kaybetmemek çok önemli. Çünkü haftaya evlerinde Söke, Söke haftaya yedinci sırada girdi. Onunla oynayacaklar. Arkasından Tire deplasmanı var ve kuşkusuz evlerinde oynayacakları Karşıyaka karşılaşması her iki büyük camia için de çok önemli. Gerçekten güzel geçmeye aday bir karşılaşma. Sonra Kütahyaspor deplasmanı var ya, evlerinde Balıkesir. Şimdi Hakan Şapçı Hoca iki hafta önce geldi takıma. Üç, üçüncü haftası oluyor bu haftayla beraber. Yukarıya doğru bir ivme kazandırabilir mi hocam? Yani takıma daha da artık hakim olabileceği bir süreç başlar mı bu haftadan itibaren?
E, muhakkak benim zaten aslında hedef olarak gösterdiğim süreç bu üç haftaydı. Söke, Tire ve e, sırasıyla söylemiyorum. Bu hafta oynanmış olan Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi maçı sırasıyla Bornova, Söke, Tire diye gidiyor. E, bu süreçten aldığı, alabileceği dokuz puanla birlikte Hakan Şapçı'nın artık Eskişehirspor'u şampiyonluk yoluna adapte edebileceğini ben zaten düşünüyordum. E, oyun anlamında da pozitif doneler gördüğümüzü kesinlikle söyleyebilirim. Evet, belli başlı eksiklikler halen var. Halen ceza sahasını bütünüyle kontrol eden bir Eskişehirspor yok. Halen bütünüyle kalabalık hücum edebilen, ön alan presini doğru yapabilen bir Eskişehirspor yok. Ama bunlar özellikle bu seviyede adım adım kazanılabilecek şeyler. Teknik adamıyla henüz üç haftayı geçirmiş bir takımda bunların bütünüyle hazır olmasından bahsetmek zaten güç olurdu ama hocanın geldiği noktadan itibaren Eskişehirspor'a bir dinamizm kazandırdığını kesinlikle söyleyebiliriz. Bir işler plan en azından oluşturabildiğini kesinlikle söyleyebiliriz. Bir de Eskişehirspor'un şansı şu, e, önümüzdeki süreçte zirvenin aktörleri pek çok maçta karşılaşacaklar. Şu anda Karşıyaka Uşakspor maçı var. Önümüzdeki hafta Uşakspor Kütahyaspor maçı var. E, o süreçte yine Ayvalık Gücü Karşıyaka maçı, maçları var. Bu maçlarla birlikte e, aslında üst sıraların aktörleri de daha belirginleşecek. Hakan Şapçı'nın geldiği noktada Eskişehirspor evet kötü bir oyun oynuyordu. Oyunu tam olarak istediği gibi oynayamıyordu. Hücum aksiyonunda istediği verimliliği alamayan bir Eskişehirspor vardı. Ama önümüzdeki süreç Eskişehirspor'un bu e, gerçeklikleri lehinde değiştirmesi yönünde aslında bir fırsat. Eskişehirspor'un kadro kalitesi, kadro rotasyonu ile ilgili tabii ki eleştiriler her hafta belirtiyoruz. Bir net sol kanat ismi olmadığını, bugün Akın Akman'la telafi edildi. Geçtiğimiz haftalarda İsmail Kulet'i orada gördük. E, Batuhan Doğrukuran'ı gördük. Ya pek çok ismi aslında o noktalarda gördük. Merkeziyle hücumunu bağlayamayan bir Eskişehirspor vardı. Bunlar belli ölçülerde Hakan Şapçı'nın göreve geldiği süreden itibaren en azından geçişleri doğru, doğru yapabilen bir Eskişehirspor görebiliyoruz. E, düzeltilmesi gereken belki hücum setleriyle ilgili planlama daha doğru yapılabilir. Eskişehirspor'u daha net pozisyonlarda e, topla buluşturabilecek, hücum oyuncularını topla buluşturabilecek setler yapılabilir. Ya veya o farklı aktörlerini yine ceza sahasına e, dahil edebilecek, ceza sahası aksiyonuna dahil edebilecek setler hakeza. Tayfun'un rolü genişletilebilir hücum aksiyonunda. Arkasına iki tane en azından merkezi toparlayabilen merkez orta saha oyuncusu. Şu şablonda evet belli ölçüde bunu kotarabilen bir oyuncu grubu var. Belki yine upgrade edilebilir, yükseltilebilir merkezdeki direnç noktaları da. Ee, ondan sonra net bir şablon oluşabilir. Net bir Eskişehirspor oyunundan bahsedebiliriz. Hakan Şapçı'nın bu anlamda şu ana kadar yaptıklarını olumlu olarak niteliyorum. Ama e, şu şeride düşmek gerekiyor. Söke ve Tire maçlarından sonra Hakan Şapçı'nın aslında Eskişehirspor'a neyi kazandırıp neyi kazandırmadığını net bir şekilde konuşabilir hale geliriz. Çünkü ondan sonraki maçlar kilit maçlar. Eskişehirspor'un hem Karşıyaka ile oynayacağı maç hem Kütahyaspor'la oynayacağı maç Eskişehirspor'un bu ligdeki önümüzdeki sürecini görme noktasında kilit olan maçlar.
E, oraya hazır gidebilmek, dokuz puanla gidebilmek, yedi puanla gidebilmek, ya bilemiyorum artık o süreç nasıl ilerler. Bornova maçını da prensip olarak söylüyorum. Bence hedeflenmesi gereken şey önümüzdeki Söke maçından da Tire maçından da Eskişehirspor'un üçer puan alarak ilerleyebileceği planı ve o e, on dört günlük süreyi planlamak gerektiğini düşünüyorum. O olursa Karşıyaka maçına Eskişehirspor daha avantajlı gider. E, şu anda on beş puandalar. yirmi bir puanlı bir Eskişehirspor'dan bahsedebiliriz. Oldu ki e, Karşıyaka Uşakspor e, karşısında veya Kütahyaspor Uşakspor karşısında bir yol kazası yapar. O oradaki puanlar Eskişehirspor'un lehinde paylaşılır. O zaman Eskişehirspor'un net bir şekilde şampiyonluk adayı olduğundan bahsedebilir hale geliriz. E, hem sürecin Eskişehirspor'a katkı sağlaması gerekiyor, diğer rakiplerin birbirleriyle oynayacağı maçlar, hem de Eskişehirspor'un oyununu e, oturtup net bir anlayış tesis etmesi gerekiyor. E, puanların alınması Eskişehirspor'un net bir oyun ortaya koyduğu anlamına gelmiyor. Bugün de e, Bornova maçında da Eskişehirspor'un iyi yapamadığı şeyler vardı. Özellikle hücum aksiyonunda e, daha e, proaktif bir anlayış tesis edilebilirdi. Hakan Şapçı bu dokunuşu da yapabilirdi. Ama önemli olan puanı almak. Her zaman doğru şunu söylerim. Doğru plan sizin neticeye ulaşabildiğiniz plandır. Bu açıdan Hakan Şapçı'yı e, takdir etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, önümde X'te Eskişehirspor taraftarlarının yorumları var. Hakan Şapçı'nın takıma katkıları konusunda. Demek ki bu takım koşabiliyormuş, pas yapabiliyormuşuz. Bunları gördük. Yazık oldu, kaybettiğimiz puanlara şeklinde bir X paylaşımı var. Son vuruşlar için eleştirelim ama gelişme varken, hatta bir oyun varken takımı eleştirmeyelim. Ve Eskişehirspor taraftarının büyük bölümü Necati'nin özlemini çekiyor bu sene. Yani eğer bu, bu sezon kadroda olsaydı birçok karşılaşmada bu kadar gol sıkıntısı çekmezdik şeklinde görüşleri var. Ee, bizdeki yorumlara dönersek daha S S yirmi altıya teşekkür ederiz yorumları için. Ee, Bilal Ekiciler kırk, elli dört elli üç iyi yayınlar. Mehmet Fuat hala hazır değil, onu da gördük demiş arkadaşımız. Atatürkçü nikli arkadaşımız S S üstün oynadı fakat son vuruşlarda etkisizlik maçı kısır döngüye soktu. Hani buraya da gelirsek gerçekten Necati gibi bir santraforu elden gitmiş olması Eskişehirspor'u bu sene bayağı bir etkiliyor. Şu an on yedi puandayız, on beş değil demiş arkadaşımız, olabilir.
Evet, evet, doğru. Ben onu fark ettim. Düzelteyim ben de. Evet, on yedi puan, on beş puan değil. Geçtiğimiz hafta on dört puandaydı. Ee, bazen e, sürçülisan edebiliyoruz. Evet, kusura bakmasınlar.
Hocam sen futbolun farklı tarafını seversin. Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi Gürkan Fettahoğlu Hoca farklı bir oyun oynatmaya çalışıyor. Genç bir kadro olduğu kadar tabii tecrübeli isimler de var. Bu oyun anlayışını eğer seneye hocayla yolları ayırmazsa Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi seneye biraz daha farklı ve yukarıya doğru giden bir Bornova görebilir miyiz sizce?
Açıkçası bu maç üzerinden yorumlamak gerekirse Bornova'nın tüm anlayışı aslında Eskişehirspor'dan puanı almak üzerineydi. Evet, e, biraz farklı üçüncü liglerde çok e, sık rastlanmayan şekilde üçlü sahaya yerleşim var. Onu özellikle oyunun belli bölümlerinde gözlemlenebilir. E, altı savunmadan oluşan bir blok savunması anlayışına dönüştürme e, eğilimindeler Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi takımı. Şunu e, belki şöyle reforme edilebilir bu anlayış. E, çünkü üçlü savunma bugün dünya futbolunda geçerliliğini kazanmasının temel sebebi e, merkez, merkezde hizalanan dört oyuncuyla birlikte hem beşliğe hem ön alanda e, üç iki beş anlayışına reforme edilebilecek bir e, formasyon olması. Ama Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi şu ana kadar gördüğüm kadarıyla, şu ana kadar gördüğüm ve bu maçta gördüğüm anlayış itibariyle bunu bir hücum akışkanlığına, hücum verimliliğine, hızlı geçişlere e, doğru organize edebilmiş bir takım değil. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. E, tabii yine söyleyelim, o oyun, bir oyun anlayışı, bir e, felsefe bir günde oturmuyor, bir günde tesis edilmiyor. E, bu sezon bu oyun üzerinden belki dediğim gibi dokunuşlarla birlikte e, bu oyun akışkanlığı, hücum akışkanlığı da elde edilebilirse evet yine skor üretme noktasında çok kötü bir takım değil. Bugünkü anlayışı tabii ki oradan münezzeh tutmak lazım. Eskişehirspor'dan puan almak isteyen bir bin sekiz yüz yetmiş yedi oyun anlayışı söz konusuydu. Bu net biçimde her maçlarda skor almaya, galibiyete gitmeye, puanları toplamaya elverişli bir form edinirse e, belki oradan e, doğru bir malzeme çıkabilir. Bugün e, her ligde her anlayışı görebiliyoruz. Bir Hindistan liginde de çok doğru oyun oynayan teknik adamları görebiliyoruz veya yine farklı alt lig teknik adamlarında da benzeri anlayışların doğru e, konumlandırılabildiğini görebiliyoruz. Bugün mesela Karşıyaka'daki Burhanettin Basatemir Hoca alt liglerde doğru oyun anlayışını ve oyuncu yetiştirmeyi birleştirebilen en iyi teknik adamlardan bir tanesi. Hakeza Denizli İdman Yurdu'nda Özcan Sert Hoca pragmatik bir oyun anlayışı tesis edebildi. Yani bu oyun anlayışlarını aslında kazanmaya elverişli olarak dönüştürmek gerekiyor. Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedinin bugünkü en büyük eksikliği bu. Evet, ben böyle farklı anlayışların tesis edilmesi noktasındaki girişimleri severim. Teknik adamların da bu yönlü tasarruflarda bulunmalarını severim. Umuyorum bunu net bir oyuna dönüştürebilirler ve biz de alt liglerimizde daha fazla farklı oyun varyasyonlarını görebilir hale geliriz. Çünkü e, bence Türk futbolundaki en önemli eksiklik her zaman birinci, birinci olarak antrenman metodolojisini e, gösteririm. İkinci olarak da teknik adamların tek düzeliği. Her zaman dört iki üç bir anlayışıyla, dört üç üç anlayışıyla sahaya dizilen teknik adamları görüyoruz. Evet, Süper Lig'de bugün bu sayı arttı. Alt liglerde farklı işler yapmaya çalışan teknik adamlar var. Ama e, umuyorum bunların sayısı artar ve kazanmaya elverişli bir anlayışla birleşir diye ifade edeyim.
Peki hocam.
Oğuzhan Kahraman bu puanla beraber inşallah taraftar da iyice havaya girer. Haftaya doldurmamız gerekiyor Karşıyaka maçı öncesi demiş. Hakan Yeni, Eskişehirspor'umuz gerçekten çok gol kaçırdı. Basit hatalar, rahat altı yedi sıfır olabilecek maç böyle bitti. Bornova pek üstümüze gelemedi diyor. X'te de gerçekten hocanın Eskişehirspor'a kattığı oyun anlayışından Eskişehirspor taraftarı memnun. Bu, bu da Eskişehirspor'un önümüzdeki süreçte yukarıya doğru do-, daha doğru ivmelenmesini sağlayacak. Hocam son sözlerini alayım.
Ee, Eskişehirspor'u tebrik ediyorum. İhtiyaç duydukları bir puanı buradan elde ettiler. Önemli bir kazanım Eskişehirspor'un önümüzdeki süreci adına. Ee, geçtiğimiz haftayla e, bu haftanın ilk on birleri, formasyonları, anlayışları da yine benzerdi. Bu da şunun göstergesi. Eskişehirspor'da bir oyun oturmaya doğru gidiyor. Ee, eksiklik olarak niteleyebileceğim dediğim hücum aksiyonları ile ilgili net bir santrafor ismi. Evet, Batuhan geçtiğimiz hafta çok doğru bir performans gösterdi. İyi bir performans gösterdi. Hat-trick katkısı da verdi. üç golle e, Afyonspor deplasmanından beş birlik bir galibiyetle çıkılmasını sağlayan ana aktörlerden bir tanesiydi. E, belki bu anlayışın üzerine, bu ilk on bir şablonunun üzerine dahil olabilecek rotasyon isimleriyle ilgili bunları e, sık sık dile getiriyoruz. Eren Altıntaş bence net bir şekilde bu rotasyonun içerisine girmeyi hak eden oyunculardan bir tanesi. Berk Zerenman hakeza oyuna girdiği hemen hemen her maçta takımına dinamizm kazandırıyor. Onun üzerine gidilmesi gereken iyi özellikleri var. Onların geliştirilmesi gerekiyor. Kaan Baysal e, hakeza merkezde onun sağladığı katkı zaman zaman kenarda da kullanılmaya elverişli bir oyuncu. Mehmet Fuat Gölbaşı'nın kazanılması Eskişehirspor adına çok kıymetli olur. Çünkü alt ligler seviyesi için çok iyi bir santrafor, çok yeterli bir santrafor. Onun gelişimi veya onun oyuna entegrasyonu ile ilgili müdahaleler yapılabilir. Eski, şimdi şu bir gerçek, takımlar e, geniş rotasyonlardan katkı sağlayarak e, şampiyonluk yoluna ilerleyebiliyorlar. Evet, çok iyi bir takım olabilirsiniz. İlk on biriniz net isimlerden oluşabilir. O oyunculardan doğru bir anlayışınız olabilir. Ama futbol e, çok faktörlü bir oyun, çok faktörlü bir e, müessese ve her zaman gelişime odaklı bir müessese. Dolayısıyla e, on bir oyuncuyla işler yürümüyor. Yapacağınız hamleler için kenardaki oyuncularınızı hazırlamalısınız. Bu oyunculardan net bir rotasyon da elde etmelisiniz. Bunlar e, Hakan Şapçı'nın dokunuşları olarak e, yapılabilecek şeyler diye niteleyebiliriz. Serdar Göçerler döneminde göremediğimiz şeyler en azından Eskişehirspor için. Hakan Şapçı'nın şu ana kadar getirdiği şeyden hem Eskişehirspor taraftarı memnun hem de gözlemlenebilir bir pozitif değişim de var. E, bu güvenle birlikte bu dokunuşlar doğru bir şekilde yapılabilirse Eskişehirspor şampiyonluk adayı olabilir. Dediğim gibi önümüzdeki haftalar çok önemli. Önümüzdeki beş haftadan Eskişehirspor e, Bir anda on beş puanı çıkarırsa Eskişehirspor'un net bir şampiyonluk adayı olarak oraya koyabiliriz mesela. Bunlardan da e, hakeza bahsetmek gerekiyor. Umuyorum Eskişehirspor hak ettiği günlerine yürürken bunu bir anlayışla, bunu bir e, futbolun güzelliğiyle birleştirebilir ve e, Eskişehirspor tekrar hak ettiği noktalarda Süper Lig'de görebiliriz. E, tebrik ediyorum bu galibiyet için. E, önümüzdeki sürecinde Eskişehirspor adına bu kanalda e, takip etmeye devam edeceğimizde Eskişehirspor taraftarlarına niteliyim. E, herkese selamlar.
Bilal Ekiciler de söylediklerinize benzer bir şekilde ilginiz ve yayınlarınız için çok teşekkür ederim demiş. Ben de kendisine program boyunca bütün diğer bizi izleyen Eskişehirspor taraftarı gibi katkılarından dolayı teşekkür ederim. Kazanan Eskişehirspor'u tebrik ediyoruz. Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedinin de doğru yapılanmasına devam etmesini diliyoruz. Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi Eskişehirspor karşılaşmasını Ertuğrul Dalbastı ile konuştuk. Katılımlarınız için ve hocama da teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.